Merhaba arkadaşlar, değerli yedinci sınıf arkadaşlarım. Sizinle Bilim, Teknoloji ve Toplum ünitesinde bugün düşünce özgürlüğü ve bilim konusu üzerine konuşacağız değerli arkadaşlar. E, dersimiz oldukça güzel bir ders. Düşünce özgürlüğü de benim çok önem verdiğim bir konu. Bu noktada bakalım düşüncelerimizi ifade edelim. Evet, özgür düşünce nedir arkadaşlar? Yani size göre özgür düşünce ne olmalıdır? Benim kafama estiğimi yapmam özgür düşünce midir? Mesela yolda yürürken bağırarak telefonla konuşmam özgür düşünce alanına girer mi? Ya da evde arkadaşlarımı toplayıp e, müziğin sesini sonuna kadar açıp dinlemem özgür düşünce e, konusunun içerisine girer mi? Bu bir özgür düşünce midir? Ya da ben her istediğimi her ortamda söyleyebilir miyim? Bu bir özgür düşünce midir arkadaşlar? Bu ve benzeri örnekleri dersin sonunda e, kafanızda cevap olarak bulacaksınız arkadaşlar. Özellikle biz özgür düşünceyi nasıl açıklayabiliriz? İnsanların tabi Allah'ın vermiş olduğu zekayı da kullanarak araştırma, deney ve gözlemleri hiçbir baskı altında kalmadan değerli arkadaşlar açıklayabilmesine biz ne diyoruz? Özgür düşünce diyoruz arkadaşlar. Peki, e, düşünce özgürlüğü ve bilim, e, insanların özellikle düşüncelerine değerli arkadaşlarım kilit vuramayız. İnsanlar ne düşündüklerini söylemekte özgürdürler. Aynı zamanda bilim insanları da bu noktada yaptıkları çalışmada değerli arkadaşlar e, aldıkları sonuçları duyurmakta özgürdürler. İşte bakınız burada bir bilim insanı görmektesiniz. E, bilimsel makalesini ya da yazısını oluştururken her an bu yukarıdan değerli arkadaşlar kolunun e, işte e, kopma tehlikesiyle karşı karşıya. Bu üç maymun görmedim, duymadım, bilmiyorum noktasında bir örnek olabilir. Medyayı e, ilgilendiriyor değerli arkadaşlarım. Ve tabii yine <clears throat> bu noktada ağzımızın kapanmasını öngören bir durum var. Tabii insanların araştırma yapamayıp araştırma sonuçlarının da engellenmesi bilimsel gelişmeleri ne yapıyor arkadaşlar? Olumsuz etkiliyor. Tabii bu da özgür düşünce olan toplumlarda bilim daha çok gelişiyor ve dünya medeniyetine katkıları sağlıyorlar. Mesela bu ülkelerden Bu düzenden biri ilk çağ uygarlıklarından olan mesela Sümerler biliyorsunuz şehir devleti şeklinde yönetiliyorlar. Ve bu şehir devletlerinde de değerli arkadaşlar özgür düşünce ortamı var. Şimdi özgür düşünce ortamı varsa bilim yüzde yüz gelişmiştir diyebiliriz. Çünkü Sümerler bilimsel anlamda çok önemli e, katkılar verdiler. Nedir? Zigurat adını verdikleri e, gözlemevi ve burada da takvim bulmuşlardı değerli arkadaşlar. Demek ki şehir devletlerinde özgür düşünce ortamı varsa bilimsel anlamda geliştiklerini de söyleyebiliriz. Yine bu gözlem ve sorgulamalar sonucunda da neyi buluyorlar değerli arkadaşlarım? Tekerleği buluyorlar. Peki yine e, bugün İzmir'de yer alan Foça, Efes ve Milet uygarlıkları değerli arkadaşlar İyonlara ait uygarlıklardı. Onlar da yine şehir devleti şeklinde yönetilmişlerdi. Ve bu şehir devletlerinde de değerli arkadaşlar Sümerler'de olduğu gibi birçok bilimsel gelişmelere ön ayak edilmişti. İşte tarih gibi, tıp gibi, matematik gibi alanlarda çok önemli bilim insanları yetişti değerli arkadaşlar. Mesela bunlardan biri felsefe biliminin önemli ismi, kurucusu kabul edilen Thales. Yine diğer bir isim değerli arkadaşlar, biliyorsunuz bugün doktorlar mezun olunca kimin adına yemin ediyorlar? Tıp biliminin kurucusu olan Hipokrat adına yemin ediyorlar. Ve ilk dünya haritasını çizen isim Hekataios da değerli arkadaşlar bu noktada İyon uygarlığında görev alan bir isim ve bizim için önemli bir isim, benim için önemli bir isim. Tarihin babası sayılan Herodot da yine bu uygarlıktan doğmuştur arkadaşlar. Yani şunu söylememiz gerekiyor. Bilimsel gelişmelerin olduğu yerde mutlaka özgür düşünce ortamı gereklidir. Yani bir yerde özgür düşünce varsa orada bilimsel gelişmeler olacaktır değerli arkadaşlarım. Evet, İslam dünyasında ise altın çağı biz tabi Orta Çağ'da e, göreceğiz. Orta Çağ'da Avrupa geriye giderken İslam dünyası bu noktada altın çağını yaşıyor. Çünkü birçok bilim insanının yaptığı buluşlar var değerli arkadaşlar. Bu buluşların oluşmasında, altın çağın oluşmasında bir İslamiyet'in tabii ki bilimsel çalışmaları yapılmasını istemesi ve bunu desteklemesi çok önemli. Ve devlet adamlarının bilim insanlarını desteklemesi etkili oluyor arkadaşlar. Eğer bir yerde bilim insanları devlet tarafından desteklenmiyorsa orada bilimin gelişmesi ve gelişme göstermesi mümkün değildir.
Evet, Avrupa'da karanlık çağ demiştik. Çünkü Avrupa'daki söz sahibi kurum kiliseydi arkadaşlar. Kimse kilisenin sözünden dışarı çıkamadığı için Avrupa karanlık çağını yaşadı. Skolastik düşünce vardı. Yani siz iki çarpı ikinin dört olduğunu biliyorsanız, kilise bunun dört değil de beş olduğunu söylüyorsa siz burada ya kiliseye karşı çıkıp aforoz edilecektiniz ki bunun sonu idama kadar gidiyor. Ya da evet ya ben kilise söylüyorsa doğrudur, iki çarpı iki beştir diyeceksiniz. Bugün size ne kadar saçma gelse de değerli arkadaşlar, bize de aynen öyle, ama o dönemin yaşayan insanların bu sıkıntıları çektiğini, kiminin Engizisyon, Engizisyon mahkemeleri tarafından yargılandığını, çünkü kilisenin işte az önce verdiğim örnekte söylediği sözün dışına çıkınca değerli arkadaşlar böyle sıkıntılar yaşadı ve e, idama kadar varan e, sorunlarla yüz yüze kaldı bu insanlar değerli arkadaşlarım. Evet, böyle bir ortamda bilimsel çalışma rahat yapılabilir mi? Tabii ki böyle bir ortamda bilimsel çalışmayı yapmayı bırakın insan hayatını sürdürme noktasında büyük sıkıntılar yaşanacaktır ki zaten bilimde geri kaldıkları için Rönesans, Reform ve Aydınlanma çağını yaşadılar. Bu döneme bilimsel gelişmeler olmadığı için de zaten karanlık çağ denilmiştir değerli arkadaşlarım. Evet, Galile önemli bir isim. Dünyanın güneş etrafında döndüğünü söyleyen bir isim değerli arkadaşlar ve e, bundan dolayı kilise kitaplarını toplayıp kendisini tutukluyor değerli arkadaşlarım ve bunun sonucunda da e, Engizisyon mahkemesine çıkarılıp kilisenin dediğini kabul etmesi karşılığında serbest bırakılacaktır Galile. Yani Galile kendine birazcık bu noktada ihanet etmiştir. Önce dünyanın güneş etrafında döndüğünü söylemiş, bunu kanıtlayıp kitaplarında toplamış. Sonra kilise, ya kardeşim sen ne diyorsun, biz dünya düzdür diyoruz, sen yuvarlak diyorsun. Gel bizim söylediğimizi mahkemede ya ben yanlış buldum, sizin yani kilisenin söylediği doğrudur da ya da biz senin canını alacağız dedikleri noktasında tabii ki can tatlı gelecek ve Galile dünyanın düz olduğunu kilisede söyleyecektir arkadaşlar. Ama benim için çok özel bir isim Galile ile aynı dönemde yaşayan Bruno. O değerli arkadaşlar dünyanın güneş etrafında döndüğünü söyleyip bundan geri dönmediği için idam ediliyor. Çünkü değerli arkadaşlar bazen bilim uğruna da bu noktadaki emekler önemli. Yani bugün insanlar Galile'yi daha çok tanıyor ama bana kalırsa Bruno bu noktada sözünden dönmediği için önemli bir bilim insanıdır. Bilim uğruna bu noktada canını vermiştir. Peki düşünce özgürlüğünün olmadığı bir yerde bilim gelişir mi? Tabii ki gelişmez arkadaşlar. Bunu az önce dersimizin başında da konuştuk. Anayasamıza göre düşünce özgürlüğünü değerli arkadaşlar biz yirmi beşinci madde ve yirmi yedinci maddede e, güvenlik altına aldık. Herkes bilim ve sanatı öğrenme hakkına sahip, düşüncesini yayma hakkına sahip. Kimse düşüncesini açıklamaya zorlanamaz arkadaşlar ve düşüncesini söyledi diye kınanıp suçlanamaz da. O yüzden düşünce ve kanaat hürriyeti ve bilim ve sanat hürriyeti anayasamızın maddelerine göre değerli arkadaşlarım burada ne olmuştur? E, güven altına alınmıştır. Dersimizi bu noktada bitirdik. Şimdi sizinle yine doğru yanlış oyunumuzu oynayacağız. Bu videoyu durdurup soruyu okuyun arkadaşlar. Kendi cevabınızı verin. Daha sonra benim cevabımı dinlemek için tekrar videoyu başlatabilirsiniz. Şimdi ben başlıyorum. Evet, duygu ve düşüncelerin serbestçe söylenmesi bilimin de gelişmesine katkı sağlar. Hmm, tabii ki. Yani söylenmese katkı sağlamaz değerli arkadaşlar. Orta Çağ'da İslam dünyasında düşünce özgürlüğü olmadığı için bilim de Avrupa'nın gerisinde kalmıştır diyoruz. Allah Allah. Ben anlattım sanki bu konuyu. Böyle miydi bu ya? Evet, Orta Çağ'da düşünce özgürlüğü var. Çünkü Orta Çağ'da İslam altın dünya altın dönemini yaşıyordu arkadaşlar. Evet, düşünce ve ifade özgürlüğüne göre her türlü düşüncemizi açıklayabilir ve yayabiliriz. Dersin en başına döndüm. Ben bir örnek vermiştim. Her türlü düşüncemizi açıklayıp yayabilir miydik yahu? Arkadaşlar, hayır dediğinizi duyar gibi oldum zaten. Düşünce ve ifade özgürlüğü anayasamızca <clears throat> güvence altına alınmıştır. Evet, en sonki slaytta da bunun doğru olduğunu gördük. Evet değerli arkadaşlar, bilim, teknoloji ve toplum ünitesini e, bu çalışmamızda bitirmiş olduk. Bundan sonraki çalışmamızda üretim, dağıtım ve tüketim ünitesine geçmiş olacağız. Sizlere sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Görüşmek üzere.